Sizlerle beraber <clears throat> iftar öncesi bir gameplay atayım dedim. Dedim tabii ki de. İftar öncesi bir gameplay deneyelim yani. Evet arkadaşlar, siz Ramazan'da oruç tutuyor musunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Mesela ben şu an tam tuttum. Tam tutuyorum. Şu an tam yolunda gidiyorum yani. Allah izin verirse tam tutmaya devam edeceğim. Ne oluyor lan? Ben şu sesi...
The young Tatsuya knows how to get things done.
Arkadaşlar ben şöyle bir hassasiyet ayarı buldum.
I trained myself for this on Bermuda.
Hassasiyet öyle güzel kafa gidiyor ki M beş yüzde. Bize bir adam gelsin ya.
It's showtime.
Ben bu silahları falan da sevdim. Gel lan. Lan hayır. Heh, tamam. Tamam. Merhabalar. Hoppala. Usta emojisini çek. Çek çek çek. Şimdi M beş yüz'e atıyoruz.
That's what happens when you meet the business end of my
A K'mizi alıyoruz. Yok ya da A K bu arada taşımaz para falan alalım. Hoppa hop hop hop. Hop hop hop. Ya hak. Bakın şimdi arkadaşlar bomba etkisi. Al sana bomba.
First That's what happens when you meet the business end of my fist.
Ne diyorsun acaba lan? Falan bir şey dedi de anlamadım. Duyamadım. Arkadaşlar yani hep İngilizcem de öyle aman aman değildir yani. Yani kötü değildir aman aman. Çok iyidir. İngilizce ortalamam doksan altı buçuk falandır benim. Eceliniz geliyor la. Ecel alacağım aklım size la. Bağcılara döndü lan bura. Hatta da da.
That's what happens when you meet the business end of my fist.
Bu haritada bir A K mi alını alınır.
Burada kaynaklar var. Onu ben istiyorum.
Şunu alsanıza ya.
Teşekkürler.
He, al al kaç.
Onu ben istiyorum. Teşekkürler.
Sağ ol. Allah olacağı buydu öyle delileri sıkarsa.
Yardım!
Bu taraftan çıkarsa çok.
Yardım!
Efendim?
Duolingo'yu kim oynuyor?
Ben.
İyi çıkardın.
Aferin lan, annen geçmişsin.
Teşekkürler.
Nasıl?
Puan yapmış.
Yardım!
He.
Annem bin beş yüzde kalmış.
bin beş yüz yetmiş dokuzdayım Berat. <laughs> Ben de geçmiş yani.
Ne?
Ne zaman girdin akşam?
Ne?
Duolingo'ya.
Dün, şimdi iftardan sonra gireceğim.
Şimdi niye yanıyor mesaj?
Ahilik ilkeleri, iş sağlığı ve güvenliği, çevre, teknolojik gelişimler, endüstri dönemleri, atıklar.
Annem. Videodayım.
Bilseydin ya.
Bir şey olmaz.
Artık. Zaten kimisi yok ya.
That's what happens when you meet the business end of my fist.
Ne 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 ne.
Bana ekipman lazım.
Hoş hoş da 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 da. T F damla. Damla çok mu damlıyorsun? Yani boşuna kullandı o kadar duvarı C H Ayhan. Uf, çok iyi sıkma yeri buldum. Allah, bismillah. Yüreğimi yiyorum. Ben sizi koruyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Öyle koşma, öleceğim bak. C H Ayhan. C H değilmiş, C N'ymiş. Ben burada korkum. Gel lan. Gel. Gel. Oğlum ayağına kadar çıkıyor mu?
Teşekkür ederim.
Ya adam A V M ile sıkıyor ya. Bak. Ama ben bayağı hasar vermişim adamlara.
That's what happens when you meet the business end of my fist.
O severiz.
Bana ekipman lazım.
De şu silahı alır mısın? Sayın mümin mümin takipçileri. Hı? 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 Lan bir yere kalacaksınız. O kadar zor mu lan? Zormuş demek. Ya bak C N Ayhan bak biz seninle takım arkadaşıyız, düşman değil. Bak şimdi de kendime karakol aldım ya.
Yallah arabi. Çık oradan. Ya ama ya. Bu çift A V M nasıl oynayabiliyor? Aha, geldik benim her şeyi alabildiğim o yere. Şimdi usta seksen ya da yetmiş dokuz yıldız olmuş. seksen ya da yetmiş kaç ya? Yani seksen yıldız olmaya hazır mıyız? Evet. Ah. yüz elli hasarı verdim. O şimdi hasarı yedi. Uf, bak. Takım dayanışması böyle bir şeydir arkadaşlar. Bu kadar. Tek kelime. Sağ olun, sağ olun arkadaşlar. Evet, seksen yıldız şimdi. İftara ne kadar kalmış? Az kalmış. seksen iki maç daha oynayalım. Yani seksen iki derken iki maç daha oynayalım. Ama bu sefer Capella alalım. Arkadaşlar bir de, arkadaşlar bir de istek atmak isteyen atabilir. <clears throat> Şurada I D'm var. yetmiş yedi seksen beş on beş doksan beş altmış iki. Dereceyi lobide göster nerede? Öf arkadaşlar ya. Hı, böyle basıncaymış. Bak ben E C dereceli usta olmuşum ilk defa. Onu da B R'de kahraman olduğumu açtım. Sezon yenilense de artık ben o paraşütü alsam ya.
Buy new software this
Capella, Tihiva, Maxim, Wukong. Hepsi takım çalışması. Şimdi Capella ile ilk takım arkadaşınızı iyileştirirsiniz. Tihiva ile hızlı kaldırıp takım arkadaşınızı hızlı iyileştirebilirsiniz. Böylece hızlı rush yapabilirsiniz. Maxim'le kendi canınızı da daha hızlı basabilirsiniz. Wukong'la da bir vs dört falan atarken çok yararlı oluyor. Mesela bu taktik çok iyi. Yerimizi çekelim. Ah! Ya demirlere dikkatsiz oynamayın lütfen.
Double kill.
Ben çok dikkat. Bak gülüyor. Eksi yiyince de gülersin ama ağlamaktan.
Sometimes you just need to restart a song from the top.
Bak bu Desert'ı kafamda patlatmıyor. Şu bir kafasına patlıyor. Ne Belux. Şu şuradan gelirse biz yumruğu atacağım. Aynen. Neyse. Boş ver. Desert'la kafa atma olasılığım yüksekken niye bunu seçtim? Ya bak duvar arkasında ölüyor. Ya bak duvar arkasında ölüyor. Adam bana vuruyor. Ben duvarın arkasındayım. Ölüyorum.
Triple kill.
Yine gül. Yine gül. Ne oldu, gülemiyor mu? Adam şimdi gülmekten bayılacak.
Sometimes you just need to restart a song from the top.
Ablacım sen ne diyorsun ya? Ana ben bu Capella'ya alışamadım. Şöyle takım arkadaşlarınızla sıkacaksınız, iyileşiyorlar. Çok değişik. En iyi ninja best en iyi demek. Best ninja. Karnım doydu zaten. Karnım gurulduyor, açlıktan kazınıyor. Oha. Ölüyor.
Yani ben gelirse hiç zaman yok. Ya bak. Her taraftan sıkıştırıyorlar ya. Bak benim bir silahım yok. Ne güzel olacak ya. Kendi iyi oynadığını sanıyor zaten. Sıkıştıra sıkıştıra önce. En iyi ninja öldü. Lan nereye bakıyorsun oğlum? Korkak ya. Lan ışınlansana oğlum. Oraya attı Santinto'yu. Adam. Hadi lan. Keşke kendini çekseydin. Neden kurtaramıyor? Adam adam. Ya benim de şöyle silahlarım olsa.
İyi çıkardın.
Sometimes you just need to restart a song.
Bana ekipman lazım.
Bana da şöyle M P kırkı verin. Ben de böyle yargı dağıtayım arkadaş.
Bana ekipman lazım.
Atsana. Hadi. Atsana ya.
Teşekkürler.
Adam. Adamın dibi dibi. Bal dökü yala yaptı adam be. Şimdi bakın bak nasıl ölmüyor. Ölümsüzlük bugu buldum. Bug'ı buldum. Çok erkenden bastım ya. O adam nereden vuruluyor? Abi neyi, en iyi ninjaymış.
Ayakla yürüyor.
Double kill.
Bye bye best ninja. At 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 at. <coughs> Ne oldu o yaptığın şeye benziyor muymuş? Ot.
Burada kaynaklar var.
Adamın adı Ot. Ot gibi adammış.
Bana ekipman lazım. Teşekkürler. Bana ekipman lazım. Teşekkürler. Bana ekipman lazım.
Ama sana bomba.
Teşekkürler. Var. Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Bakın arkadaşlar, size çok güzel bir taktik göstereceğim. Bunu buraya geldiğinizde net uygulayın. İki tarafta da oluyor. Buradan atladınız ya. Ama bazen olmuyor. Adamlar fark ediyor bunu. Buradan böyle aşağı gidiyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz şuradan. Şuraya geldiğinizde zıplıyorsunuz. Şöyle düşüyorsunuz buraya.
First blood.
Takımınız çok hızlı rush yapmıyorsa bunu kullanabilirsiniz. Gel buraya en iyi ninja.
Double kill.
Aa, en iyi ninja değilmiş. Sen de gel gel kardeşim.
Triple kill.
Yok aşağı. Adam kaldıymış. Bak böyle adama sıkacaksınız. Gördüğünüz gibi adamın canı full. Bir şarjör eşittir adamın bir canı.
All that work with the Mambas paid off.
No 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 no. Hira. Hiranur mu diyor lan o? Hira diyor mu? Lay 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 lay. Ben buradan herkesin yaptığı gibi yapmayacağım. Ben bunu ileriden alacağım. Ya. Görünürseniz tabi yeriniz ifşa olur. Arkada yeri bırakmayacaksınız.
First blood.
Burada kaynaklar var.
Mesela böyle ilk merminizi alacaksınız.
Double kill.
Böyle hat tat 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 yapacaksınız adamları. Ah be, M V P'liği vermişiz. seksen bir yıldız.
I am the crescendo and the climax of this battle song.
Ama arada bayağı fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var. Neyse, kendinize hoş bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.